iki bin on üç sembol aracımıza e, bod marka koltuk kılıfları aldık. E, araca özel diye tanıtım yapmışlar. E, ben de o yüzden sipariş verdim. Şimdi geldi, yeni takıyorum. E, araca özel mi değil mi diye. Taktık böyle ön koltuğu sadece. Arkaları henüz takmadım. Siyah rengini tercih ettik. E, kremi falan da vardı. Ama ben siyah tercih ettim çünkü biraz daha kir götürsün diye. E, kendi orijinal renkleri bej olduğu için çok çabuk kirleniyor. Neyse, koltuğumuzu taktık. Ön koltuğu gayet güzel oldu. Tam böyle kip, hiçbir bolluğu yok. Ee, yanında böyle bir tel gö- göndermişler. İşte ipliklerini e, altına gerdir, koltuğun altına gerdirebilmek için ben bunu gerdirdim, bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıdaki tellere uzatıp uzatıp takıyoruz. Çok zorlu bir şey yok. Takması da çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Ee, ondan sonra bu da şoför koltuğu. Orayı da idareten taktım. İpliklerini takacağım. Tellerini takacağım yani. Şimdilik böyle bir görünümü var. Merak edenler için bir örnek teşkil etmesi amacıyla ee, yani dikiş mikiş e, özenli olmuş. Fiyatı iki bin beş yüz lira. Ben iki bin beş yüz liraya aldım. Ee, güzel bir şeye benziyor. Arka koltukları da bir takayım. Ee, hepsini sonra tekrar göstereceğim. Bu kafalıkları takmadım daha. Burada da delikleri yokmuş. Ee, buralara hafif biraz işte bıçakla biraz kesip şeyleri takacağız. Şimdilik videoyu bir durdurayım. Arka, arka koltukları taktıktan sonra tekrar oraları da göstermeye çalışırım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Arka koltukları üst kısmını takıyordum. Nasıl bir eksikliği var dersiniz. Şimdi bizim arka koltuklar bu üçlü. Bir tanesi e, şimdi taktım ama bir tanesi tek yatıyor. Öbür ikisi ayrı bir yatıyor. Ama kılıfımız gördüğünüz gibi ikili ve tekli şeklinde değil. Üçünü birden e, kaplayacak şekilde yapmışlar. Dolayısıyla Ee, daha önceden işte tekli yatırmaya çalıştığımız koltuk e, bu kılıfı geçirdikten sonra maalesef öyle yatmayacak. Çünkü gördüğünüz gibi parça değil, ikili ve tekli şeklinde değil, e, üçünü birden düşünerek imal etmişler. Arka koltuklarda böyle bir dezavantajımız var. Burası da ön taktığımız koltuğun arka tarafı. Ön koltuklar gayet güzel. Tam kip bir şekilde oldu. Ee, bir tek şöyle bir durum var. Şeyini de taktık, bu kafa dayama yerini. Şöyle gördüğünüz gibi şurada hafif bir, bilmiyorum ben mi yerleştiremedim. Şöyle göstereyim, gösteremedim. Böyle burada bir hani böyle bir gerginlikten dolayı hava boşluğu var. Ee, zamanla yatışır mı bilemedim. Ya da bu alt taraftan ipliklerini ben böyle kıstırdım şimdilik idarelik. Ee, onları da tam bağlasaydım olur muydu bilmiyorum ama ön koltuklar çok güzel oldu. Ee, şimdi tekrar durdurayım. Arka koltukları iyice takayım. Ondan sonra tekrar gösteririm. Evet arkadaşlar, e, arkaları da taktım. Alt taraf güzel oldu. E, tam koltuğa göre söyleyebilirim fakat emniyet kemeri çıkış yerleri olması gerekiyor diye yazıyordu e, açıklamalarında. Fakat emniyet kemeri yerleri yok. Ya da e, yanlış yere koyulmuş olabilir. Şöyle alt taraflarında göstermeye çalışayım. Bakın burada bir delik var. Sanki bu emniyet kemeri yeri, fakat yanlış yere koymuşlar. Ee, acaba dedim ben mi yanlış taktım? Bunu ters çevirdim. Emniyet kemerleri üste getirdim burayı. Ama zaten öyle olmasının imkanı yok. Gördüğünüz gibi buralar bu şekilde tam oturdu. Yani ya emniyet kemeri delikleri yanlış yere konmuş ya da buralara emniyet kemeri yeri bu üst taraflara konmamış. Alt taraf güzel. Tam koltuğun ebatlarına göre. Fakat bu üst taraf söylediğim gibi tam yüzde yüz ön koltuklar gibi oturmadı. Biraz büyük geldi. Bakın şuralarda falan şöyle bir E, bollukları var. Bunlar alınmıyor. Çünkü büyük olmuş. Buralar burada kırışık vaziyette böyle işte duracak artık. Onun haricinde kafalıkları takmadım daha buranın. Ee, genelde başarılı olduğunu söyleyebilirim. Benim hoşuma gitti. Buralar arka koltuklarımız böyle. Son kez bir göstereyim. Ha, ipliklerini takmadım. Onları göstereyim. Daha henüz yeni şöyle üstten geçirdim. Bunları alttan bayağı uğraştıracak bunlar herhalde. Ya da söküp takmak lazım bu arka koltuğu tamamen. Şöyle göstereyim. Hiçbirini takmadım. Ama onları da gerdirmeden şöyle bunların çıkacağını zannetmiyorum. Bir arka taraftan şu ipliklerden bu arka taraflara doğru itekledim. Şimdi bagajın arkasından onları takacağım. Onlar kafi diye düşünüyorum. Görünüm bu şekilde arkadaşlar. Ee, ön koltuklarımız. Buralarda böyle bir ceplikleri var. Ee, ön koltuklar çok güzel oldu. Tam kip üzerine oldu. Onu söyleyebilirim. Böyle. Bu taraftan gösterelim böyle. Ön koltuğumuzun arka tarafı. Burası da bu şekilde airbag airbag şeyleri varmış. Ee, özel e, dikişleri varmış buranın söylediklerine göre. Dediğim gibi fiyatı biraz pahalı. Bir de içinden böyle siyah bir sünger parça çıktı. Vallahi tam olarak ne işe yarıyor bilemedim. Ee, içinde herhangi bir açıklama filan da koymamışlar. Burası da diğer koltuğumuz. Ee, bence güzel oldu yani. Gerçekten ön tarafları çok beğendim. Şöyle kenarlarına. Bura biraz sanki şöyle kısa gibi ama ee, şöyle bura oran içine mi girecek acaba? Burada ufak yanakları falan var. Tam yerleştirmedik daha henüz. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Bod marka iki bin on üç üzeri sembol aracın oto koltuk kılıfı. Umarım beğendiniz.